Merhaba sevgili gençler, Ufka Yolculuk 9 Lise Kategorisi 8. deneme sınavına başlayacağım. Sınava başlamadan önce şunu söyleyeyim. 21 Mart'ta yapılacak olan deneme sınavı 28 Mart 2021 tarihine alındı. Buna göre bir haftada çalışma süreniz var. Ona göre bu haftayı iyi değerlendirirsiniz. Hemen deneme sınavına başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki hastalıklardan hangisi kronik bir hastalık değildir? A. Şeker hastalığı, B. Grip, C. Kanser, D. Böbrek hastalıkları. İkinci soru, aşağıdaki davranışlardan hangisi terlemeye çözüm olamaz? A. Sentetik kıyafetler giymemek, B. Pamuklu kıyafetleri tercih etmek, C. Dar kıyafetler giymek, D. Banyo yapmak. Üçüncü soru, İnsan vücudunu oluşturan sınırsız bölünme, her türlü vücut hücresine dönüşme ve yeni görevler üstlenme imkanına sahip ana hücrelere ne ad verilmektedir? A. Doku, B. Kök hücre, C. Organ, D. Tendon. Dördüncü soru. Aşağıda verilenlerden hangisi kimyasal kirliliğe sebep olmaz? A. Yüksek sesli müzik, B. Böcek ilaçları, C. Çamaşır ve bulaşık deterjanları, D. Oda ve araba spreyleri. Beşinci soru. Aşağıdaki maddelerden hangisinin endokrin bozucu etkisi yoktur? A. Temizlik malzemeleri, B. Zirai ilaçlar, C. Kozmetikler, D. Doğal gıdalar. Altıncı soru. Günlük yaşamda vücudun dış ortam ile en çok ilişkide olan ve dolayısıyla en fazla kirlenen bölgesi neresidir? A. Ayaklar, B. Saçlar, C. Kollar, D. Eller. Yedinci soru. Vücudumuzda hem besinlerle dışarıdan alınan hem de güneş ışınının direkt cildimize gelmesiyle vücudumuzda sentezlenen vitamin çeşidi hangisidir? A. A vitamini, B. D vitamini, C. E vitamini, D. K vitamini. 8. soru. Bulaşıcı hastalığa maruz kalmış kişilerin veya hayvanların hastalık gelişme ihtimali nedeniyle hastalık sebebinin kuluçka süresi boyunca diğer insanlardan ayrılması ve hareketlerinin sınırlandırılmasına ne denir? A. Saklanma, B. Pandemi, C. Enfeksiyon, D. Karantina.
9. soru. Büyüme gelişme, vücudun enerji ve onarım ihtiyacının karşılanması için gıda alınmasına ne ad verilir? A. Beslenme, B. Gelişme, C. Olgunlaşma, D. Diyet. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doymuş yağlardan biri değildir? A. Tereyağı, B. İç yağı, C. Zeytinyağı, D. Margarin. 11. soru. Aşağıda verilen diyet çeşitleri ve tüketilebilecek besin çeşitleri eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? A. Akdeniz diyeti, tam tahıl, kuru baklagil, sebze, meyve, zeytinyağı. B. DAS diyeti, lifli taze sebze ve meyveler, tam tahıllı yiyecekler, sınırlı miktarda doymuş yağ ve sodyum. C. Paleo diyeti, kimyasal hiçbir şey tüketilmez, daha çok çiğ yeşil yapraklı sebzeler, yüksek protein ve yağ, düşük karbonhidrat. D. Dukan diyeti, yalnız karbonhidrat ağırlıklı besinler. 12. soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmazdı? A. Yemekten önce ve sonra ellerini yıkardı. B. Masada yemek yerdi. C. Yemeğe besmele çekerek başlardı. D. Sağ eliyle yemek yerdi. 13. soru. İnsan beslenmesinde kullanılan üretimi, işlenmesi, ambalajlanması, depolanması ve taşınması sırasında insan sağlığına zarar verecek herhangi bir bulaşma veya herhangi bir zararlı maddenin oluşmadığı gıdaya ne ad verilir? A. Hazır gıda, B. İşlenmiş gıda, C. Yapay gıda, D. Sağlıklı gıda. 14. soru. Genetik yapısı yani DNA'sı tabiatta mevcut olmayan bir şekle dönüştürülmüş organizmalara ne ad verilir? A. Genetiği değiştirilmiş organizmalar. B. Biyoteknoloji. C. Protozoa. D. Prokaryot organizmalar. 15. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Antioksidanlar değişik yiyeceklerin içindeki katı ve sıvı yağların bayatlamasını veya tadının bozulmasını engeller. B. Gıdaların asitlik veya alkalilik derecelerinin belirli amaçlarla sabit tutulmasına ihtiyaç vardır. C. <clears throat> Antibakteriyeller bakterilerin gelişmesini sağlar. D. Bazı katkı maddeleri lezzet artırmak veya istenilen rengi vermek için kullanılır.
16. soru. Bugün size temiz ve hoş şeyler helal kılındı. Kendilerine kitap verilenlerin yiyecekleri size boşluk, sizin yiyecekleriniz de onlara boşluk. Maide 5. Yukarıdaki ayette boşluklara sırasıyla hangi kelimeler gelmelidir? A. Helal haramdır. B. Helal helaldir. C. Haram helaldir. D. Haram haramdır. 17. sorumuza geldik. Koşer gıda ne demektir? A. Müslümanların dini inançlarına uygun olan gıdalardır. B. Musevilerin, Yahudilerin dini inançlarına uygun olan gıdalardır. C. Hristiyanların dini inançlarına uygun olan gıdalardır. D. Tüm dini inançlara uygun olan gıdalardır. 18. soru. Olumlu anlamdaki ahlaki meziyetlere, becerilere ne denilmektedir? A. Namus, B. Sadakat, C. Elzem, D. Erdem. 19. soru. Bir birey veya grubun dijital teknolojileri karşısındakine zarar vermek, onu incitmek için kötü niyetle kullanmasına ne ad verilmektedir? A. Kabalık, B. Zorbalık, C. Siber zorbalık, D. Saldırı. 20. ve son sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi dış kanama değildir? A. Mide kanaması, B. Arter kanaması, C. Ven kanaması, D. Kılcal damar kanaması. Bütün soruları cevapladıysanız cevap anahtarımızdan cevaplarınızı da kontrol edebilirsiniz. Sınava kadar yetiştirebilirsem en az bir veya iki deneme yapmayı daha planlıyorum. Hepinize sınavda başarılar dilerim. Hepinize iyi çalışmalar.